Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İkinci mutfağımdan hoş geldiniz mutfağıma. Bugün ne yapacak diye sorarsanız aşağı serin. Bugün şöyle elime aldım dürümü, melemenimi, soğanımı, salçamı. Bugün ne yapacağım? Dürü aşı pişireceğim. Ali'ye dedim ben aşağıda pişireceğim dedim arkadaşlar dürümü dedim bugün dedim. Şurada serin serin kül kulesi yiyelim dedim. Nasıl olsa
Arkadaşlar yukarı dururken
yok.
Hatice Hanım burayı sevdi. Serin biraz.
Burası serin.
Serin olduğu için de burayı
Sıcak. Yukarı kaynıyor, örtüyor öyle deme. Baya baya bir.
aynen.
He, çak, mak çak iyi değil mi?
Aha, yaptım yaptım yanıyor.
Bir şeyim alacağım. Ne açtın demeyeyim. Bıçak alacağım. Bir tane şöyle kuru soğanla dereotacağım.
Tüpü yak bir yak.
Tüpü şey edeceğim. Ya soğan doğrayayım.
Ha, su ısıtacaktın onun içine. Hangisiydi şimdi?
Niye yanmadı?
O içinde hava gelir de ona. Yandı yandı.
Ah yarabbim çok şükür.
Tamam.
Biraz
Burası evet güzel yanıyor burada. Rüzgar da var ya.
biraz tamam.
Hah.
Şunu kapatayım elimin ondan o zaman ne olur ne olmaz. Tamam, her ihtimale karşı.
Tamam oldu.
Şunu şöyle bir koyalım. Dedik ağır yanıyor. Niye öyle etti bu tüp böyle bana?
Sana öyle geliyor.
Öyle mi diyor?
Tabii ki.
Yağsını koyayım canlar. Dürü aşı pişireceğim. Dereotu, maydanozlu şöyle. Yanında da bir kova ayranım var <laughs> arkadaşlar. Helkeyi de getirdim yanına. Biraz da tereyağdan katacağım. Ne yapayım ne yapayım dedim. Bugün yumuşak yumuşak bir dürü pişireceğim.
Arkadaşlar Hatice Hanım burayı çok seviyor. Şöyle baktım mı? Hemen bahçesi buradan.
Güzel ya.
İnşallah bir gün şöyle topraklar kaybolur. Yeşillikler çıkar meydana. O zaman daha güzel olur. Şöyle de kapıdan çıkı çıkmaz arkadaşlar hemen e, burada terliklerimiz, burada da çiçeklerimiz, soğanlarımız yine patlıcanlarımız bir büyürse olacak.
Oo, inşallah tutacak Ali de biraz.
Burada da arkadaşlar Hatice Hanım'ın dinlenme odası var. Bahçede çalıştığı zaman güzelce buraya şöyle uzanıp buramızda bu şekilde bir düzeni var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar inşallah daha da güzel olacak. Tabi Hatice Hanım yine koltukları trencilik oynamış.
Neyi?
Koltukları.
Tren mi? Tren varsa tren olsun.
E gerçi arkadaşlar Hatice Hanım'ın suçu yok. Ben o gün tek başıma getirince şuraya koydum. Bura düzelmediydi.
Olsun yer yoksa. Abo Ali kapıyı örtelim mi?
Olur. Ne oldu?
Anam çok rüzgar esti. Pişme.
Çok mu rüzgar esiyor?
Mümkün yok. Gelen de bizi bulamaz arkadaşlar. Burada. Ön tarafta. Şu yandan olsa bulurlar hemen. Hadi.
Arkadaşlar burada da
Biraz daha un alacak da.
Görmüş olduğunuz gibi bir şuraları raf yapmış olsam hemen taşıyacağım. Şuralara da Hatice Hanım'a güzel de bezden şuralardan teller, tellerden de korkuluk yapacağım güzel bir şekilde. Burada da yine kombimiz takılı. Ee, çalışıyor arkadaşlar ama tüple olduğu için kışları çalıştırıyoruz genelde. Burada da termosifonumuz, ee, sıcak su termosifonumuz arkadaşlar. Burada da binamızın e, yani elektriği şu anda gayet güzel bir şekilde bizi elektriksiz dokuz aydır bırakmadı.
Allah'a şükür.
İnşallah bundan sonra da bırakmaz.
İnşallah maşallah maşallah inşallah. İnşallah Ali.
Burası da Hatice Hanım'ın küçük malikanesi diyelim arkadaşlar.
Yo maşallah daha ne küçük manekes olsun Allah olmayanı versin.
Bahçeden çıktım mı burada. Şuraya da nasip olur da bir çardak yaparsak.
Aynen güzel bir şekilde çardağımızı yapınca buraya semaverimizi de gelelim.
Burası da çardağımızın yeri arkadaşlar. Hemen çardakla manzaramız da bu. Görmüş olduğunuz gibi. Komşumuzun inşaatı da halen devam ediyor.
Çok güzel.
Tabii kapımız biraz fazla sessiz.
Kaç kuç. O ecik şey olduydu. Ee, gariban olduydu arkadaşlar. O zaman daha biliyorsunuz. <coughs> Öbür ev şey yapmadıydık. Satmadıydık arkadaşlar. Biraz sıkıntı olunca Allah'a şükürler olsun. Hele şimdi dura koysun boyasıydı, cilasıydı onu da yaparız. O da güzelleşir. İleriki zamanda değiştirirsen bakarız. Şimdi ben arkadaşlar olursa soğanımı yakmayayım ağır ağır güzel bir şekilde. Azıcık pempelesin. Şey açacağım, melemen açacağım. Ağzını. Güzelce buralarımı böyle bu şekilde getirdim. Aslında ben bayramda çocuklarımla hep beraber burada yemek istiyorduk ama olmadı. İlhan burayı arkadaşlar çok sevdi.
Arkadaşlar o diyor ben uyuyacağım burada. O diyor ben uyuyacağım.
Hamza çocuklar da uyuyamadı ama.
Paylaşamadılar.
Ama Hamza uyuyamadı çocuklar.
Burada da tencerelerimiz, tavalarımız güzelce. Burası böyle arkadaşlar. Böyle iki kapaklı olanı.
Biraz tereyağı,
Dur o kendi kendi çekiyor.
biraz tak diye.
O kadar olacak. Burası da arkadaşlar lavabonun altı, buraya bir raf daha koyacağım.
Raf konacak.
Bu şekilde.
Raf elimizde ama raf koyacağız da.
Burada da bakalım Hatice Hanım ne koymuş buralara. Evet, burayı da tabak olarak belirlemiş arkadaşlar.
Biraz menemen, biraz şeyden menemenden yaptığım salça getirdim arkadaşlar iki şişe yine. Oraya bıraktım iki şişe de şöyle cıvık. Ama gene de becerdim ha. Melemenden salça arkadaşlar. Mis gibi gerçekten kokusu çok güzel arkadaşlar. Domates, melemen.
Biraz ağır geldi bana bu ocak ha.
Öyle mi oldu?
Ne? Ama yeni ısınıyor. Ali yanıyor da yeni ısınıyor. Baksana he.
Yeni mi ısınıyor?
Yeni ısınıyor. Arkadaşlar inşallah sizlere değişik değişik Ali'ye bir zoba üstü aldıracağım. Şöyle orada güzel alüminyum bir tencere alıverdiydim. Pas parlak, aynı pakır gibiydi. İki kuplu böyle. Arkadaşlar kendime göre hepsini ayarlayıverdiydim. Aynı şöyle şey gibi parlıyordu. Ondan sonra bayağı bir bıçak aldıydık. Ondanıma söyleyeyim. Demlikleri alıverdiydik. Lakin bir de mavi demlik aldıydık. Hep güzel idi. O kadar güzel idi. Fiyatı kasaya varınca, değişik çıkınca şeyden, ondan sonra Ali de o kalende orada bırakıverdi. Alıvermedik. Bıraktık geldik. <laughs>
Fiyat da arkadaşlar farklı. Etiketi fiyatıyla e, normal fiyatı değişik dedi. Bir, biz de onun için diğer malzemeleri de bıraktık.
Bunu derin dondurucuya atayım. Burada lazım oldukça alırım.
Olur.
Derin dondurucum çalışıyor arkadaşlar. Ekmeğimiz var içinde, etimiz var. Şunu da sana bir koyayım arkadaşlarımıza da bir göstereyim.
Arkadaşlar burası da derin dondurucumuz tabii ki. O da böyle karlamış, buzlamış güzelce. Onu da şöyle koyuverelim arkadaşlar.
Oo, tereyağı mis gibi koktu. Tereyağı diyorum burcu burcu koktu. Mis gibi koktu vallahi.
Öyle mi oldu?
Arkadaşlar, arkadaşlarımız bunu bilmeyen arkadaşlarımız var. Bu e, keşkek, bir de bunun bir tık daha yarması var. Kısırlık gibi düğür bu arkadaşlar. Düğür. Biz çok yapıyorduk. Annem de pişiriyordu. Biz alışmışık düğür. Böyle sulu sulu güzelce ne dereotluca, maydanozluca yemeğe yumuşak bulgurdan güzel oluyor arkadaşlar. Azıcık daha yansın mı soğanı?
Yansın.
Biraz daha yansın arkadaşlar. Böyle kokusu çıksın mis gibi değil mi?
Evet.
Biraz salça. Bir kepçe dolusu. Yemek salçasız da güzel olmuyor arkadaşlar.
Biraz da melemen koyuyor arkadaşlar.
Yemek biraz melemenden salça. <laughs> Melemen arkadaşlar. İşine hak desen baktım. Bayağı bir melemen var arkadaşlar. Ne elli tane ne yapmıştım. O sene de dolaba koyduydum. Domatesim çoğdu. Bir otuz tane neyin de dolaba koyduydum canlar. Onun için melemene arada böyle uğrak verdiydim. Her zaman değil de. Onun için Hatice karıştırma. Ne oldu? Kaşıkları nereye koymuşum ben?
Burada dolu.
Arkadaşlar giden sene burada daha henüz beton atılmadıydı.
Ya
Burası yoktu yani. Kalıplarını yeni çakıyorduk. Demirini yeni bağlıyorduk. Bu sene burada Hatice Hanım yemek pişiriyor şimdi. Bir ara burası odunluktu.
neler neler odunumuz vardı, kömürümüz yığılıydı.
Ya.
Yani insanoğlu daldan dala, kuştan kuşa derler ya, biz o misallık arkadaşlar gerçekten. Şu şekil salçasını koyuverdim. Melemenine koydum. Biraz da burada tuzum var canlar. İster misin bilmiyorum, acı yen mi yemen mi?
Yo yo acı fazla koyma.
Tabağıma sana biraz mısıra biraz arkadaşlar. Şöyle tuzunu atıverdim. Her şeyi. İri tuzuma baraktan koydum ha oraya. Arkadaşlar bu soğuk sıcak fark etmez. Öyle söyleyeyim. Soğuk da atabilirsiniz, sıcak da atabilirsiniz. Şöyle dürümü de koydum. Başka yemek yapmayacağım.
Göz kararı.
He. Burada dolu yine. Buraya bir şişe indirmiş miyim? Yok.
Pirincimizden her şeyimiz var arkadaşlar.
Her şey Allah'a şükürler olsun. Yok değil.
Burada da sularımız arkadaşlar.
Suyu getirdi Ali.
İçme suyumuz.
Aynen öyle. Ayranımızı çalkarız güzelce ne? Bunun kapağı o değildi. Yukarıda.
Suyunu da koydum arkadaşlar.
Tez pişiyor. Acıktık. Saat şu an üçe geldi. Onun için ben de hemen hem böyle işte.
Öğlen menümüz
İki tıklasın. Bu arada da ayranı çalayalım. Tamam mı?
olur.
Bir tabak alayım da içine şöyle. İnecek zamana da dereotu koyalım. Mis gibi burcu burcu.
Olur, harika olur.
Bence de. Buraya da sülahi gettim yukarıdan. Ekmeği gettim. Ekmek arkadaşlar. Şöyle ufağa koydum. Bittikçe arada. Bakalım şu yoğurttan koyayım dün. Komşudan alıverdik ya. Biraz dışarıda kalmış.
Dışarıda kaldığı için arkadaşlar.
Bir de şey yapmış çımpala ince. Yiyeceğim tabakta ayranımı yiyeceğim.
Olur olur. Tabak, tabağa da koy bir. Tadına bakalım. Daha güzel olur.
Tabağa da koyalım. Kepçe. Kaşıklarımızı yukarıdan indirmedim.
Öyle mi olur?
İndirdiydim ama büyük kepçeyi buraya koyuverdiydim. Ufağı da yukarı koyduydum. Bismillah.
Cıvık, çampala çampala cıvık olmuş Ali. Cıvık ama olsun.
Arkadaşlar yayla yoğurdu bakalım.
Vallahi yayla yoğurdu şöyle söyleyeyim, hani bir aldıydı arkadaşlar. Şöyle şuraya kadar el büyüklüğünde kaymak yoğurt tutuyor. O bilemiyoruz arkadaşlar. Temiz otunu neden aldım biliyor musun?
Bahçeden nereden?
Bahçeden ablamın asmaların dibinde mi gelmiş, tohumu mu dökülmüş toprakta arkadaşlar. Ben de sen gittiydin eskilibe gezerken baktım. Ama ecicik bir şeymiş. Ben dedim bir daha olursa tohumu dökülsün, iyi olsun dedim.
Hepsini olmasaydı.
Yok değişik güzel bir temiz ot arkadaşlar. Bir tane de bizim de bitmiş biliyor musun?
Hepsinde bitmiş. Güzel. Asmalar da güzel olmuş.
He he bir tane patlamış. Ayran.
Arkadaşlar valla e, giden sene bu zamanda hiçbir şeyimiz yoktu buralarda. Şimdi Allah'a şükür her şeyimiz
Allah. Hamdolsun bir kere değil bin kere. Oh mis gibi vallahi ne güzel koktu arkadaşlar. Temiz otunun cacığı da çok güzel oluyor. Yemeği olduğu gibi cacığı çok güzel oluyor. Murat cacığını çok seviyor arkadaşlar. Ben bunu yok ekmekte de böyle tuzlayıp arkadaşlar. Yeşil soğanla. Burada bir tane domates vardı. <laughs> Yukarıda gözüm kesmedi. Yeter deyin düşünüyorum değil mi?
aynı.
Dörde pişti pişecek.
Arkadaşlar yemeğimiz
Pişti yeter. Kemiği yok ya derler bizde arkadaşlar. DÖĞÜR aşı biraz böyle cıvık olacak hali. Fazla katı oldu mu bulgur aşı gibi olur.
düğürcük derler arkadaşlar buna. Yarmadan e, kırılır böyle. Aynı e, şeyin ne derler? Kısırlık gibi.
Bir de şey yapıyorlar. İşte köfte yapıyorlar ya.
Hı hı.
İşte köfte yapıyorlar.
Üzerine de piştik sonra böyle dereotunun tazesini veya kurusu olursa kurusu da oluyor.
Orası da olur.
Ama tazesi daha güzel oluyor.
Maydanoz dolu da. Böyle dereotusuz olmaz. Bunun kokusunu veren dereotu. Mis gibi can. Bu şekil. Oh, ne güzel oldu. Bir de yok ekmek olsa da yok ekmeğine daldıra daldıra vereceğim ki oh, o da yok işte.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işte bugün ayranımız. Burada salatamız, çoban salatamız. Burada da yoğurdumuz var ama taburelerimiz nerede?
Tabii gelmedi.
İçeri sehpanın üzerine mi sereceğim?
Yo şurada yiyelim dedim de tabii yok.
Ya şurada yiyelim.
He.
Şurada. Burada önceden hatırlıyor musun?
Dökülmesin ya.
Tahta şöyle bir yer topraktı.
Sen herhalde orayı özledin.
Neyse burada yiyelim hadi.
Şuraya gel, al da gel eğer elim ben. Şu yoğurdu götür.
Tamam, iki tab tabure getiriyor.
Ha, şunu götür, iki de getir, üç tane. Arkadaşlar düğür aşımız hazır. Gelin beraber olsun. Çoban salatamız, ayranımız. Görmüş olduğunuz gibi Allah olmayana versin.
Yanında da ekmeğimiz var.
Bugünkü videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.